İyi dersler kıymetli öğrencilerim. Şimdi sayfa iki yüz kırk birdeki alıştırmaları birlikte çözeceğiz. Önce eş şekil neydi, benzer şekil neydi bir hatırlayalım. Biçimleri aynı olup kenar ölçüleri eşit olan şekiller eş şekiller. Biçimleri aynı olup kenar ölçüleri orantılı olan şekiller benzer şekillerdir. İkisine dikkatle baktığımızda arkadaşlar ikisinde de açılar eşit. Ama eş şekillerde kenarlar eşit, diğerinde kenarlar orantılı. Buna göre arkadaşlar hangi şekiller eş şekillerdir? Şöyle dikkatle baktığımızda bütün kenarlar da eşit olacak. Buna göre arkadaşlar sadece B ile F eş şekillerdir. A ile C eş gibi duruyor ama niye eş değil arkadaşlar? Bakın. Şunlar eşit. Şunlar eşit mi? Bir bakalım arkadaşlar. Bunlar da eşit. ikiye altı, ikiye altı. Ama şuralar bakın şöyle çiziyorum, dikkat edin. Mesela bununla şu nedir? Eşit değildir. Aynı şekilde diğeri de eşit değil. Dolayısıyla burada sadece B ile F eş olanlar. Şimdi de benzer olanları belirleyelim. A'dan başlarsak arkadaşlar şu dik kenar iki birim. Az önce de zaten söylemiştik. Yatay olan kaç birim? altı birim. Şimdi B'ye bakalım. B'nin dik kenarı bir birim. Yatay kenarın uzunluğu üç birim. Dikkatle baktığımızda arkadaşlar B'nin kenarlarının uzunluğu, belirlemiş olduğumuz bu kenarların uzunluğu A'daki şu kenarların nesi? Yarısı. Bakın bir bölü iki, üç bölü altı da ne? bir bölü iki. Diğer kenarlarda zaten orantılıdır. Bu nedenle A ile B nedir arkadaşlar? Benzer şekillerdir. B ile F birbirine eş olduğu için A aynı zamanda F ile de nedir? Benzerdir. A aynı zamanda E ile de benzer. E'nin kenarlarına bakarsak arkadaşlar yatay ve dikey kenarlarına üç birim, iki, dört, altı, sekiz, dokuz birim. Orantı kurarsak dik kenarlar bakın iki bölü üç. Yatay kenarların oranına bakalım. altı bölü dokuz. Sadeleştirirsek gördüğünüz gibi iki bölü üç oluyor. Oranlar aynı olduğu için A, E ile de benzerdir. B ile E de benzer. Bakın arkadaşlar kenarlarını karşılaştıralım. Dikey kenar uzunluğu bir birim B'nin. Yatay kenarın uzunluğu üç birim. Oran ne burada bakın. bir bölü üç. üç bölü dokuz oranı ne? bir bölü üç. Dolayısıyla B ile E de nedir? Benzer şekillerdir. Burada kafanıza şu takılmış olabilir arkadaşlar. Şu kenarların oranına niye bakmadık diye. İsterseniz bunlara da bir bakalım. Ancak burada bu kenarların uzunluğunu bulmak için Pisagor teoremini kullanmamız gerekiyor. Bunu isterseniz bu B ve E için yapayım sadece. bire iki. Hipotenüsü ne olacak arkadaşlar? birin karesi bir artı ikinin karesi dört. beş olur. Karekökünü aldığımızda burası ne olacak? Kök beş olacak. Bir de E şeklinde şu kenarın uzunluğunu bulalım.
üç, altı, üçün karesi dokuz artı altının karesi otuz altı, kırk beş. kırk beşin karekökü nedir arkadaşlar? dokuz çarpı beş olduğu için üç kök beştir. Bakın gerçekten kök beş ile üç kök beşin oranı nedir arkadaşlar? Yazalım. bir bölü üçtür. Gördüğünüz gibi bu kenarlarında oranı ne çıktı? bir bölü üç çıktı. Diğerine bakmaya gerek yok. O da mutlaka bir bölü üç çıkacaktır. Bu nedenle benzer B ile E. B ile F eş şekil olduğu için B E ile benzerse F de E ile nedir? Benzerdir. Gerçekten F ile E'nin kenarlarına bakarsak bakın arkadaşlar bir, üç zaten aynı olduğu için bakmaya gerek yok. Bunlar da birbiriyle nedir? Benzerdir. C D G'nin dik kenarlarına ve diğer kenarlarını bulup oranladığımızda arkadaşlar benzer olmadığını göreceğiz. Zaten eş olmadıkları görülüyor. İsterseniz C ile D'nin niye benzer olmadığını sayılarla ifade edelim. Bu kenar altı birim, şurası iki birim. D'nin kenarlarına baktığımızda altıya üç. Bakın arkadaşlar şunların oranı iki bölü üç iken şunların oranı nedir? birdir. Dolayısıyla C ile D benzer olamaz. Diğerleri de aynı şekilde arkadaşlar. Sanırım yeterli bu kadar birinci sorunun cevabı. Yandaki şekilde A C kenarı ile E D kenarı birbirine eşitmiş. E D kenarına baktığımızda uzunluğu yedi santimetre. Öyleyse A C de yedi santimetredir. D C iki santimetre ise A D'ye kaç kalır? beş santimetre kalır. Şimdi A B C üçgeni ile A D E üçgenin kenarlarına bakarsak arkadaşlar her ikisinin de kenar uzunluğu beş, yedi, dokuz. Bu ne demek? İki üçgenin kenarlarının hepsi de eşit olduğu için üçgenler eş üçgenlerdir. Şimdi eşliği yazalım. Buna göre arkadaşlar A B C üçgeni ile hangi üçgen eş? Diğer üçgeni yazarken ne yapacağız arkadaşlar? Eşit olan kenarların sırası da aynı olacak. Önce A B C üçgenini yazdık. Diğer üçgeni yazarken neye dikkat edeceğiz arkadaşlar? Eşit olan açılar aynı sırada olacak. A B C üçgeninde A açısı hangi uzunluğun karşısında? beşin karşısında. Öyleyse diğer üçgeni yazarken önce neyi yazacağız arkadaşlar? beşin karşısındaki açıyı yazacağız. Eşli yazarken dikkat edeceğimiz en önemli nokta burası. E ile başladık. B hangi uzunluğun karşısı A B C üçgeninde? yedinin karşısı. Öyleyse diğer üçgende yedinin karşısı ne? A. Öyleyse A yazacağız. E, A, D. Şimdi açıyı zaten kolayca bulabiliriz. A B C üçgeninde seksen derece neyin karşısında? dokuzun karşısında. Öyleyse A D E üçgeninde de seksen nerede olacak? dokuzun karşısında olacak. Şurası nedir öyleyse? seksen derecedir. Zaten bize de A D E açısının ölçüsü soruluyor. Bunu şöyle bir yazalım. A D E'nin ölçüsü seksen derecedir.
Verilen altıgenlerden hangi ikisi birbiriyle benzer onu bulmaya çalışacağız. Daha sonra sembolle göstereceğiz. Önce uzunluğu belli olan dikey ve yatay uzunlukları bir yazalım arkadaşlar. Birinci altıgende A F dört, C D iki birim. İkincisinde şurası iki, G H uzunluğu dört birim. Yatay belli dört, yatay iki, dikey iki, şu dikey bir. Diğerlerini şimdilik bulmaya gerek yok. Şimdi bunları karşılaştırdığımız arkadaşlar ikinci ile üçüncü de yatay kenarlar var. ikiye dört. Ama birincisinde yatay bir kenar uzunluğu yok. Yatay kenar yok daha doğrusu. Öyleyse birinci altıgen herhangi bir altıgenle kesinlikle benzer olamaz. Bunu eledik. Diğer ikisine baktığımızda arkadaşlar sağ taraftakinin yatay kenarı iki, ortadakinin dört. Oranlayalım. iki bölü dört ne? bir bölü iki. Bir de dikey olanları karşılaştıralım. Bakalım oran bir bölü iki mi? Gerçekten bakın arkadaşlar P R ile L K'yı karşılaştırırsak oran ne? bir bölü iki. Şu ikisini karşılaştırırsak iki bölü dört, bir bölü iki. Gördüğünüz gibi üç oranda eşit oldu. Bu ne demek? Bu ikisinin benzer olması demektir. Şimdi geldik arkadaşlar can alıcı bir noktaya. Benzerliği yazarken harfler hangi sırada olacak? Bu çok önemli. Eşit olan açılar aynı sırada olacak. Eşit açılar belirleyelim. Önce kesin bildiklerimizi şöyle bir işaretleyelim. Bakın G ile O eşit olduğu için arkadaşlar öyleyse ikisi de aynı sırada olacak. Mesela önce ben şunu bir yazayım. G ile başlıyorum. Sonra şöyle devam ediyorum. G, M, L, K, J, H. İkinci altıgeni yazdım böyle arkadaşlar. Şimdi diğerini yazarken G ile O neydi? Eşitti. Öyleyse şunu yazarken önce ne yapacağım? G'ye O eşit olduğu için önce O'yu yazacağım. Şimdi de arkadaşlar M eşit olan açı hangisi diğerinde? Bakın arkadaşlar şurası ikiye iki, şurası ne? bire bir. Öyleyse şuradan devam edeceğiz. Yani M'ye Ö eşit olur. Öyleyse ikinci sırada Ö yazacağız. Tamam. L'ye eşit olan açı hangi açı? Artık şöyle devam edebiliriz. Sağ tarafa doğru şöyle devam edebiliriz arkadaşlar. İkisini belirledikten sonra P, R, S, Ş. Böylece benzerliği yazmış olduk arkadaşlar. Evet, dörtteyiz. Yanındaki eş dörtgenlerin eş açılarını belirteceğiz. Daha sonra da eşliği ifade edeceğiz. İkisi birbirine eş olduğuna göre önce eşit olan kenarları belirleyelim. Daha sonra da eşit olan kenarların arasındaki açıların da eş olduğunu yazalım.
M N ile A B eşit arkadaşlar. Birer birim. L M ile de A D eşit. Öyleyse kesinlikle A açısı ile M açısı birbirine eşittir. Hemen bunu yazalım. A açısı ile M açısı birbirine eşit. Eğik olan kenarların eşliğini görmek için ne yapmamız gerekiyor? Dik üçgen oluşturmamız gerekiyor. K N gördüğünüz gibi dik kenarları üç üç olan dik üçgenin hipotenüsü oluyor. Diğerinde de bakın şurayı şöyle yaptığımızda üç üç olduğu için B C D nedir bu durumda? K N'ye eşittir. Diğerleri de zaten eşit oluyor arkadaşlar. Bakın bire dört. Öyleyse L K ile de C D birbirine eşit. Eşit olan kenarların arasındaki açılar da eş olduğu için C ile K birbirine eşit olur. Bunu şöyle vurgulayalım arkadaşlar. doksan dereceyi zaten yazmıştık. B açısı ile de N açısı eşit olur. Geriye kalan L ile de D ne olacak? Eşit olacak. Şimdi bunları yazalım. A ile M'nin eşitliğini zaten yazmıştık. N ile hangi açı eşit arkadaşlar? B. Bunu yazalım. B açısı ile N açısı eşit. C ile K eşitti. Bunu da yazalım. C açısı eşittir K açısına. En son D ile L kalmıştı. Onu da yazalım. D ile de L açıları birbirine eşit. Eşliği yazarken de arkadaşlar herhangi bir tanesini yazacağız rastgele. Yazalım. Mesela ne diyelim? Birinciyi A, B, C, D diyelim. İlk yazarken arkadaşlar rastgele bir tanesini yazıyoruz. Sıra hiç önemli değil birinciyi yazarken. Bunu yazdıktan sonra neye dikkat edeceğiz? İkinci yazarken eşit olan açılar aynı sırada olacak. A'ya eşit olan açı hangisiydi arkadaşlar? M'ydi. Öyleyse önce M yazacağız. B'ye eşit olan açı hangi açıydı? N'ydi. Öyleyse N yazacağız. C'ye eşit olan açı hangisiydi? K'ydı. Öyleyse üçüncü sırada K olacak. Dördüncü sırada D var. D eşit olan açı L olduğu için en son L'yi yazacağız. Zaten M, N, K yazdıktan sonra geriye L kalıyor. Bu şekilde eşliği yazmış olduk arkadaşlar. Böylece bu alıştırmayı da bitirmiş olduk değerli öğrencilerim. Sonraki alıştırmalarda soru çözümlerinde, yazılı örneklerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.